Bob ve kahramanlarımız yavru kaplumbağaları okyanusa salar. Ama Bingo ve Rolly çok geçmeden onları deniz kıyısındaki eğlence parkından kurtarmaları gerektiğini fark eder.
Dikkat dikkat tüm yavrular. Yeni doğduğunuzu ve her şeyin çok ilginç geldiğini biliyorum.
Işıklar.
Ama sizi hemen okyanusa ulaştırmamız gerekiyor. O yüzden bizi takip edin.
Işıklar.
Ah, kaplumbağa gütmek zor işmiş.
Zavallıların dikkatini dağıtacak bir sürü ışık var. Keşke hepsi aynı anda sönebilseydi.
Bayanlar baylar, parkımız kapkaranlık.
Galiba seni duydular Bingo.
Çünkü şimdi sırada olağanüstü ışık gösterimiz var.
Duymamışlar.
Işık gösterisi mi? Eyvah.
Işıklar.
Ay aksi. Tamam, şimdi düğmeyi ayarladığımız zaman sorun çözülür. Aferin sana Tim.
Işıkları o düğmeler kontrol ediyor galiba. Planımızı anlatıyorum. Sen oradaki adımı oyalarken ben de ışıkların okyanusu aydınlatmasını sağlayacağım.
Sonra ne olacak?
Sonra yavruların ışıkları takip etmesini sağlayacağız.
Ondan sonra?
Ee, sonra herhalde pati falan çakarız.
Evet, duymak istediğim buydu. Yine müthiş bir plan oldu Bingo. Hadi patlamış mısır, göster marifetini.
Hmm, canım birden patlamış mısır çekti. Hmm. Aa, ışık gösterisi otopilotla iyi gidiyor. Ben birazdan döneceğim.
Işıklar.
Eve hoş geldiniz çocuklar.
Işıklar. Hoşça kal Bingo. Hoşça kal Rolly. Yardımınız için teşekkür ederim.
Güle güle Sylvester.
Lafı bile olmaz, güle güle.
<laughs> Geriye yapılacak tek şey kaldı galiba.
Ben söyleyeceğim Bingo, ben söyleyeceğim. Çak patiyi.
<laughs> Yavrular gelmeye devam ediyor. Sakın durmayın çocuklar. Eve çok az kaldı.
Bingo ve Rolly renkli ışıkları okyanusa doğrultarak yavru kaplumbağaları doğru yere, yani evlerine yönlendirmeyi başardı.